Neden yemek pişmedi bugün? Anneciğim.
Süheyla bu Yasemin gerginliğinden dolayı biraz darıldı da.
Karın orada, sen burada.
Acıktım. Tuvalete diye kaçtım. Ben bilsem bir şeyleri protesto edeceğimizi yerdim. Bana da sürpriz oldu.
Demir oğlum bugün dükkanda işler nasıldı?
Yani iç güvesini ayrıca.
Bak hiç üstüne alınıyor mu? Şuayip!
Zaten bu iş konusu açıldığında konunun bana geleceğini biliyordum. Ama merak etmeyin. O dükkanı dolduracak yöntemler var.
Salata da yesenize çok başarılı.
Versene. Fena değilmiş ama bu.
Enişte, nasıl olacak o iş?
Güzel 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 yapıyor. Ben söyleyeyim kızım, tahmin edin tamam mı? Mantık Okulu internet sitesi.
Yok babacığım, daha o kokulu tabletler icat edilmedi. Ama eli kulağındadır.
Ha olsa yapacaksın yani.
Fena mı olur anne? İcat edilse, aplikasyonda ilk biz çıkarsak.
Enişte bırak Allah'ını seversen ya. Kim ne yapsın ya? Burcu burcu sarımsaklı yoğurt kokan telefonu kim ne yapsın ya? <laughs> Allah'ını seversen.
Ben o dükkanı doldururum.
Tamam Şuayip, tamam evladım, tamam. Tamam. Sen önce kendi cebini doldur da bizim dükkan sonra kalsın.
Bak doldururum.
Sen öyle elini masaya vura vura bak diye bana mı dedin?
Genele.
Genele
Hı?
bak doldururum dedin.
Hı? Yani bak. Bak, bak. Genelde.
Genele.
Hı?
Tamam ulan. Hadi doldur bakalım. Doldur da görsün o genel dediğin her kimse. Görelim.
Enişte, inşallah iyi bir fikrin vardır. Yoksa babam seni genel kesecek ha.
Duymuyor, duymuyor.
Yiyorum.
Gölge. Gölge. İşte buradasın. Gel bakalım. Gel, gel, gel. Nasıl acıkmış. Kıyamam ben sana. Yani bana kalsa şu an hemen seni eve alırdım. Ama biz de kiracıyız. Bir de Celal amca biraz asabi bir karakter. Yani karşı çıkabilir. Ne diyorum biliyor musun? Bence biz böyle takılmaya devam edelim. Gizli saklı. Hı? Hem daha keyifli. Ayrıca şimdi bütün suçu Celal amcaya atmak olmaz. Yani kalabalık aile sonuçta. Yani birinin alerjisi falan vardır. Yani olabilir böyle şeyler.
Abim de var.
Ayşe?
Ayrıca babaannem kediyi bahçede istemiyor.
Niye?
Bostanına zarar veriyormuş. Abi de sürekli besleme.
Hayda. Şu kadarcık kedi sorun oldu yani.
Ben de besliyorum. Çatlamasın hayvan.
Anladım. Şöyle yapalım mı? Bir hafta sende, bir hafta bende olsun. Nasıl?
Hiçbir zaman sende değil, her zaman bende.
Sen de beni sana bağlayan bir şey var Ayşe. Ve bununla ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
Ama ben seninle ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Emin ol sen de bilmiyorsun. Bilmediğin için de her fırsatta tokadı yapıştırıp kaçmaya çalışıyorsun. İyi geceler.
Ya gerçek aşksan?